Arkadaşlar merhabalar. Bugün The Flash dizisinin 5. sezon 21. bölümü hakkında konuşacağım. Geriye sadece bir bölüm kaldı. Artık Cicada'dan, Grace'ten ve Eobard Thawne'dan hani nasıl kurtulacağımızı ya da işte olayların nereye bağlanacağını az çok öngörebildiğimiz bir bölümdü. Bölüm genel olarak ben beğendim ama ya biraz sanki böyle geçmiş referanslarıyla bakarsak, yani geçmişteki hikayelerle karşılaştırırsak böyle sıkıntılar vardı diye düşünüyorum. Mantık hatası da denmeyebilir ama ona, ama hani dizinin bize verdiği şeyler vardı daha öncesinden. Bunlarla uyuşmayan şeyler olduğunu düşünüyorum. Bir kere bölümün bana göre yıldızı, öne çıkan karakteri Ralph'ti. Çünkü ya olayı çözdü arkadaşlar. Yani eğer ben de yanlış anlamadıysam hani bunu size açıklamaya çalışacağım. Yani hani işte Reverse Flash'ın idam sahnesi ve işte burada nasıl o hançerin olduğu hakkında bir düşüncem var. İnşallah doğru aktarabilirim bunu. Şimdi zaten nasıl başlıyor hikaye? Reverse Flash'ın süresinin dolduğunu görüyoruz. Sonra bunun gardiyanı mıdır ne haltsa işte buna bir kere daha elektrik veriyor. Meğerse o verdiği şey de Negative Speed Force'un enerjisiymiş. Bunu görüyoruz. Ve aslında gördüğümüz şey şu. Hani biz hep boru hattında olduğu için güçlerini kullanamadığını düşünüyorduk ya Reverse Flash'ın. Açıkçası benim final bölümünden anladığım kadarıyla aslında en başından beri hançer göğsünün içindeymiş Reverse Flash'ın. Ve haliyle biz bunu o kapağı çıkardıklarında da final bölümünde de görüyoruz. Şimdi o kısımlara geleceğim. Şimdi sonrasında Grace'i görüyoruz. Grace işte Orly'nin hayaliyle, yani amcasının hayaliyle falan konuşuyor. Amacı işte bütün metaları yok etmek, hatta öldürmek ve sadece Central City'deki değil, dünyadaki metaları yok etmek ve için o çaldığı küre işte bu ve hançerin enerjisiyle bunu tüm dünyaya yayabilecek bir potansiyel oluşturacak. Ve çaldığı serumla da ayrıca bunu o serum yani öldürücü bir şey olduğu için yayacak. Hikayemiz bu. Grace'in amacı buydu. Bir yandan da işte bunu öğrenen, bunu tahmin eden ekibimiz tabii işte bazı parçalar eksik, işte fiber kablo falan eksik mesela. Bunu işte Grace bulmaya çalışıyor falan, bir şekilde buluyor. Onu bize göstermiyorlar. İşte sonrasında hatta Cisco'nun oda arkadaşı olan Sebastian Olins'ti galiba, tam hatırlamıyorum adını. Onunla ilgili de bir hikaye var. Kısa, kim olduğunu da onu da bilmiyoruz. Belki çizgi romanlarda falan adı geçen biridir. Cisco bayağı onun adını duyunca kızıyor. Ve hani aslında hikaye böyle. Yani Grace metaları öldürecek, onların güçlerini alacak bir proje peşinde. Ekibimiz onu engelliyor. Hatta metaları işte haberlere çıkartıp bunu yayıp onları işte polis merkezinde topluyorlar. Bir yandan Joe'nun işte gelecekte bir müdür olma, CCPD'nin müdürü olma potansiyelini de bu bölümde görmüş oluyoruz. İşte serum alarak onların aslında güçlerini bastırılmasını hikayesini izliyoruz. Bir yandan da işte Rene ve Sherlock ilişkisini izledik. Rene'yi öncesinden hani serumu kullanarak bundan yırtabileceğini söylüyor. Ama Rene bunu istemiyor. Sonra Rene'yi başka bir boyuta gönderiyor. Bu hikaye aslında şuna bağlanıyor. Sherlock'tan sezon sonunda kurtulacak olabiliriz ama yani zaten Cicada'yı yeneceksek Rene'nin başka bir boyutta kalmasında pek bir manası yok herhalde. Kendi boyutuna geri gelir diye düşünüyorum. Ya da artık Sherlock da onunla beraber gider. Yani Sherlock'un boyutuna Rene aslında gitmiş olur. Öyle bir durum olabilir. Bu hikayeyi böyle tamamlamak için uydurmuş olabilirler. Çünkü Rene neredeyse hiçbir halta yaramamış oldu sezonda. Sadece Sherlock'un gidişine bir zemin hazırlamış oluyor arkadaşlar. Nora'nın Grace'le olan bağlantısını görüyoruz. Zihin bağlantısı devam ediyor ve Nora aslında o kırmızı ışığının nedeninin Grace'in öfkesi olduğunu aslında anlıyoruz. En azından sonraki aşamada, tamam ilk başta öyle değildi ama sonrasında böyle olduğunu anlıyoruz. Ve bu durum aslında bizi şeye götürüyor. Yani Grace'le Nora arasındaki bağlantı Grace'in ne kadar sinirli olduğunu ve o hikayenin altındaki şeyleri gösteriyor bize. Ve işte bir şekilde bağ kurmaya çalışıyor onunla. İşte daha öncesinde Reverse Flash hapsettikleri bir aslında onun Serap'ını hapsettikleri işte Cisco'yu öldürme girişimine bulunduğu, elini sokmak istediği anlara falan da biraz gidiyoruz. Yani onları anıyorlar. İşte oralarda hatta Dante Yanardağı diyor yanlış hatırlamıyorsam Cisco. Sanırım abisini gönderme yapıyor. Çünkü abisinin adı yanlış hatırlamıyorsam Dante'ydi. Şimdi yanlış hatırlıyor olabilirim ama öyle hissettim. Bunun dışında arkadaşlar ne var? Bence hani işte Nora onunla bağlantı kuruyor. Ne yapacağını falan görüyor. İşte CCPD'ye gidecek. Yani polis merkezine gidip orada patlatmayı, yani orada çalıştırmayı düşünüyor. Çünkü oradaki metaların enerjisini hançer alarak hançeri şarjlamış oluyor ve bunu daha güçlü bir şekilde dünyaya yayacak. Böyle bir plan yapıyor. Tamam, bu kısımlar tamam. Sıkıntı yok. İşte bundan sonra öncesinde Sherlock diyorum. Şey diyor ki Ralph. Burada diyor bir tutarsızlık var diyor. Ben diyor hani zaman yolculuğu yapmasının aslında sebebinde ne olduğunu az çok görmüş oluruz. Sanırım 15 16. yok 19. bölümdeydi sanırım. İşte Iris'le gittiğinde böyle hatta bir bakışmaları falan olmuştu. Şunu anlamış oluyoruz aslında. Ralph diyor ki şimdi diyor bu hançer buraya geldi. Şimdi Orlin'in ölmediği bir gerçeklik var. Çünkü gelecekten gelip amcasını öldürdü. Peki Orlin'in öldürdüğü metalar ne oldu gelecekte? Öldüreceği metalar ne oldu? Bu hançerden iki tane oldu diyor. İşte sonrasında biz diyor ilk Cicada aslında David Hirsch'tü. Normalde işte bir tane Cicada olacaktı ama Nora geçmişe geldiği için bu Cicada David Hirsch olmadı da Orlin Dwyer oldu. Haliyle burada başka bir gerçeklik yaratmış oldu ve bu gerçeklik Grace'i de aynı şekilde yarattı. Yani diyor ki Town diyor bize niye Orlin'den daha güçlü bir metayı göndersin ki diyor. Aslında bu olay hani böyle böyle baktığın zaman iki tane hançerimizin olduğunu da biliyoruz. Şimdi tamam, benim düşüncem şu. Gelecekteki yani baktığınız zaman ne oldu? Bir de ayna vardı. Bir önceki bölümde işte Nora kafayı yiyip bir ayna makinesi yapıyordu. Silahı yapıyordu. Yani bu karanlık madde olan ürünleri, işte nesneleri başka bir boyuta mı nereye bir yere gönderiyorlar.
Çok da önemi olmadığını söyledi Cisco ama aslında önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bölümün sonunda işte Cicada'yı yani Grace'i bir şekilde durduruyorlar. Onu engelliyorlar. Ki oradaki saçmalıklara değinmeyeceğim bile. Kızı iki kere bayıltıp da iki keresinde de yani boru hattına tıkmaması, ne bileyim bir kelepçe takmaması kadar saçma bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu artık kabul edelim yani. En basit metaya bile bunu yaparken Grace'e bunu yapmaman, aa baygın orada uyanacak şimdi gibi bir tepki gerçekten hikaye açısından bence saçmaydı. Bunu kabul edelim. Şimdi olay şu. En başından beri Thawne'un göğsünün içerisinde hançer var ve bu hançer etkin halde ve Thawne'un güçlerini engelliyor. Thawne bunu buradan çıkaramıyor belli ki. Yani onu kabul edelim. Yani üstüne üstlük bulunduğu hücrede de zaten bir güçlerini engelleyen bir şey vardır anladığım kadarıyla. Ve 15 yıllardan sonra idam edilecek. Ve aslında idam edilmesi de şu. Nasıl Grace bir şey yapıyorsa büyük ihtimalle o makinenin içine girdiğinde aynı şeyi Thawne'a yapacaklardı. Hem güçlerini engelleyeceklerdi hem de öldürmüş olacaklardı. Ve o hançer de onu işte güçlerini engellemesini sağlıyor. Ama Thawne en başından beri öyle bir plan kurmuş ki yani o ayna silahını aldığında geçmişte eğer o hançeri başka bir boyuta gönderdiği zaman ne olmuş olacak? Thawne'un burasında hiçbir zaman o silah nasıl denir ona? Hançer hiçbir zaman olmamış olacak. Anladığım kadarıyla bu. Yani benim mantığım böyle işliyor. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Ama tabii böyle bile olsa bunun niye tam da tam idam edileceği sırada olacak ki gibi bir sorun aklımda. Yani şey yapıyor, yer ediyor. Çünkü böyle bir eş zamanlı gidiyor olamaz yani 2049'da 2019 arasında bir eş zamanlılık söz konusu olamaz. Ya bu benim tahminim. Yani bir sonraki bölümde Thawne'un göğsündeki hançerin yok olacağını falan düşünüyorum ve yok olduğu anda da Thawne güçlerini kazanacak. Güçlerini kazandığında da tabii ki artık 2019'a, 2049'dan 2019'a geri gelecek diye düşünüyorum. Bu benim tahminim. Başka bir şey söyleyemem tabii ki. Bir ihtimalde bu yani çünkü burada aniden böyle bir hançerin belirmesi ve oradakilerin de bu ne ya dememesi garip olurdu. Ya da bu hançeri kendisi mi kullanacak gibi bir saçmalık söz konusu olamaz bence. Zaman yolculuğu muhabbeti sırasında Timey Wimey gibi bir şeyden bahsediyor Ralph. Burada direkt Doktor Who göndermesi var. Hasta la vista baby diyor işte Cisco ve o da Terminator 2 filmine gönderme. Bunun dışında aklıma gelen başka bir şey yok. Bir de tabii şeyler var. Yani mesela çok gerildim. Cisco'yu öldürecek zannettim o son kabloyu sokarken falan. Bence orası bayağı heyecan vericiydi. Yani Cisco'nun diziden ölerek ayrılmasını istemiyorum. Ayrılacağı gibi bir muhabbet var. Ayrılacaksa bile şeyle gitsin. Yani ne bileyim serumu yesin, ben desin Camilla'yla kutuplara gideceğim, orada yaşayacağım desin. Yani Güney Amerika'ya gideceğim desin. Nereye gitmek istiyorsa gitsin. Umurumda değil yani. Mesela bir de şey var. Grace'le zihin bağlantısı kurduğu zaman Nora, işte hatta Barry geliyor alnından o şeyi alıyor. Bu Killer Frost ve Catelyn arasındaki bir bağ kuruyordu en başta hatırlarsanız. Bu zihin bağlantısı kurduğunda diyor ki ya diyor bizim konumumuzu açık edebilirsin falan filan diyor Barry. Ya kardeşim zaten en başında Grace ilk göründüğü zaman Star Lab'a saldırmadı mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani Star Lab'da olduğunuzu falan hepinizin biliyor yani. Saçmalık bence yani bu biraz dediği şey. Yani Grace'in her şeyi bildiğini biliyoruz. Star Lab'a da daha önce saldırdığını biliyoruz. O yüzden çok mantıklı gelmedi o sahne bana. Bunun dışında arkadaşlar ya dediğim gibi Nora bence Ralph bence bölümün favori, yani en iyi oyuncusuydu. En çok öne çıkanıydı. Bunun dışında Nora'nın fazlanarak yok olduğunu falan gördük bir sahnede. O da ilginçti. Ben daha önce hatırlamıyorum böyle bir şey. Gerçi hani tam duvarların içinden falan geçiyor ama durduğu noktada fazlanarak hatta Barry öyle arkasına baktı, bir şey hissetti gibi oldu. Yani bölüm aslında böyleydi. Yani benim bundan sonra olabilecek şey o hançerin orada yok olacağını düşünüyorum göğsünde Thawn'un ve bunu Thawn'un güçlerini kazanmasını sağlayacağını düşünüyorum. Bir şekilde kaçacak hapishaneden. Yani olay bence bundan ibaret. Sonrasında da günümüze gelecek ve belki de Grace'i yenmelerine yardım edecek. Çok da bilemiyorum çünkü fragmanda bir hançer daha var. O diğer hançer olabilir. Hangi hançeri yok ettiler bilmiyorum. Çünkü iki hançer var. Birisi duruyor. Yani öyle. Grace çünkü baya böyle üst düzey dövüşüyor yani. Hani bir de hançersiz zaten güçlerini kullandığı için ellerinden falan geliyor güçleri. Haliyle böyle bir şey. Bölüme dair söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Sizin de aklınıza takılanlar varsa, benim yanlış düşündüğüm, eğer bu zaman yolculuğu işte hançer konusunda siz de farklı düşünüyorsanız belirtin. Üzerine tartışalım çünkü biraz karmaşık geldi bana da. Hani ben ilk izlenimle size şu anda aktarıyorum. Çok fazla üzerine hani detaylı düşünmedim. Başka bir şey fikir üretebilirsiniz tabii ki. Kendinize iyi bakın diyorum. Haftaya artık final bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.